Selamünaleyküm arkadaşlar. Örgü Merakı YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü videomda yine çok güzel ve yeni bir lif modeli ile karşınızdayım. Kanalıma eğer abone değilseniz abone olarak bana destek olursanız çok sevinirim diyelim ve hemen anlatıma geçelim. Evet, şöyle iki renk kullanacağım ben arkadaşlar. İsteğe bağlı renk tercihi yapabilirsiniz tabii ki. Şu şekilde 7 numara tığım var. 7, 8, 2 numaradan 8 numaraya kadar kullanabilirsiniz lif yaparken. İplerimi şöyle kenara çekeyim. Hemen başlayalım. Renkli ipimle başlayacağım ben. Şöyle başlangıç ilmeğimi atıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane zincir çektim başlangıçta. 7-8 çekebilirsiniz elinizin sıklık durumuna göre. En baştaki zincirin içinden tığımı geçirip ipimi buradan dolayıp çıkarıyorum. İlmek kaydırmayla en sondaki zincirden geçirdim. Buraya bir zincir çektim. Ve halkamı oluşturup sabitlemiş oldum. Şöyle göstereyim. Uzattım ipimi. Tığımı doladım. 1 doladım. 2 doladım. 3 doladım. 4 doladım. 5 defa sarıyorum. İpinizin dolgunluğuna göre 5-6 sarabilirsiniz burada. Şu şekilde yapıp sabitledim. 1 2 3 4 5. Fıstığınızın boyutuna göre zincir çekip halkamızın içine batıyoruz ve şu şekilde sabitledim. Tekrar 1 2 3 4 ve 5 İpimi aldım. Halkanın arasından geçirip 1 2 3 4 ve 5 defa sardım. Topladım. Sabitledim. 1 2 3 4 5 zincirimi çektim. Tekrar dibine indim. İkisini birlikte çıkarıp sabitledim. Zincirimi çekiyorum. Şöyle sıkılayım bir yandan. İpimi aldım. 1 doladım. 2 doladım. 3 4 ve 5 doladım. Hepsini birlikte topladım. Sabitledim. 1 2 3 4 5 zincirimi çektim ve dibine battım. 3, 4 ve 5. Bu şekilde 6 tane fıstık yapalım. 3'ünü yaptım ben, 3'ünü yapıp geleyim hemen. 6 tane fıstığı yaptım. 5 zincirimi çektim. Sonuncuyu sabitledikten sonra ilk fıstığın tepe kısmına batıp ilmek kaydırıp sabitleyip bir zincirimi çektim. Şöyle bir düzeltelim.
Evet, şimdi burada zincir çekeceğiz. 1, 2, 3, 4, 5. Şu şekilde ölçeceğim. 6, 7, 7, 8 tane muhtemelen bir fıstığın tepesinden diğer fıstığın tepesine batacak kadar. 8 tane çektim. Şu şekilde. 8. Bir sonraki fıstığın tam tepesinden geçirip sabitliyorum. İkisini birlikte çıkarıp tekrar. Ölçerek yapın. İlla ki 8 şart değil. Sizinki eliniz gevşektir 7 olur. Sıkıdır 9 olur. Onun için benim yaptığım gibi şöyle ölçerek 8 taneyi çektim mesela şu şekilde. Bakın kasmayacak şekilde yapabilirsiniz. En son yine bakın başladığım noktadayım ve şuradaki bitiş kısmına sabitleyip bir zincir çektim. Şu şekilde bir görüntümüz oldu. Burada ipimi keseceğim. Şöyle sabitleyeceğim ve diğer rengime geçiyorum. Şu şekilde ilmeğimi attım ve ikinci rengimi zincir boşluğunun baş kısmından sabitledim. Uzattım ilmeğimi. 1, 2. Şöyle topluyorum. Bir daha çıkardım. İlmeğimi aldım. 1, 2 tane fıstığı sardım. İkisini bir çıkardım. Kalan iki ilmeği bir çıkardım. Aldım üzerine. 1, 2. İkisini bir çıkardım. Kalan ilmeği bir çıkardım. Sardım üzerine. 1, 2. Bu şekilde devam edelim.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 olmuş. Bir tane daha yapacağım. Şurada 10 oldu. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5 zincirimi çektim. Dip kısma iniyorum hemen şuraya. Dibine indim. Aynı şekilde yan tarafa geçiş yapıp sık iğne yaptım. Burada yine zincirimizi çekelim. 5 zincir ipimi aldım. Şöyle 1, 2 sabitledim. 2 sabitledim. Bu şekilde 2, 3. 4. 10 tane de buraya yapacağım. 9 oldu ve bu 10. ve de sonuncu. Şöyle 5 zincirimi çektim. Tekrar dibine batıyorum ve sık iğne ile hemen yan tarafa geçip 5 zincir, 5, şöyle bu şekilde devam edelim sıranın sonuna kadar. Kaç tane kaldı? 1, 2, 3, 4 tane daha yapalım. Sıranın sonuna kadar geldim. Şöyle en son zincirimi çekip dibine battım. Şu başladığım noktada tekrar dip kısmına geliyorum. Şöyle 1, 2, 3, 4, 5 zincirimi çektim. İlk fıstığımın tepesine batıp sabitliyorum. Şimdi bu aşamada şu şekilde tepeden ilmek kaydıracağım. Ortadaki bu ikili fıstıklarımın tepesine gelene kadar 1, 2, 3, 4, 5. Şöyle şurası 1, 2, 3, 4, 5 tam burası, evet. Orta kısma geldim. Buraya gelince çekiyoruz. Yine elinizin sıkılığına, gevşekliğine göre sayı değişebilir. Şu an 10 oldu benim. 8, 9, 10. Bakın şöyle tam orta kısma, şu iki motifin orta kısmına denk gelecek şekilde zincirimi çektim. İpimi bir defa doladım. Buradaki yaprağımızın, yani şunu bir bütün yaprak sayarsak en sonundaki fıstığın tepesinden battım. Bir ilmek çıkardım. 1, 2 tane alıyorum. Sonuncu ilmeği burada duruyor. Tekrar sardım. Sonraki yaprağın ilk fıstığının tepesine battım. 1, 2 defada da bunu çıkardım. Üçüncü yine duruyor. Tığımın üzerinde 3 ilmek var. Bu 3 ilmeği birlikte topladım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 zincirimi yine çektim. Yine tam ortasına batacağım. 1, 2, 3, 4, 5 tane burada. 1, 2, 3, 4, 5 tane burada kalacak şekilde şuraya battım. Sabitledim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10 zincirimi yine çektim. Tekrar ipimi sarıyorum. Bu yaprağın en sonundaki fıstığının tepesine batıp 1, çok sıkmışım, şöyle azıcık açacağım. 1, 2, tekrar sardım. Bu taraftan en baştakinin tepesine 1, 2. Bu üç ilmeği birlikte kapattım. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 zincirimi çektim. Bakın şu şekilde olacak. Bir böyle, bir böyle sabitleyeceğiz. Orta kısmına sık iğne ile buralara üçlü trabzan yaparak bu şekilde bütün kenarını dolanalım. 1, 2, 3, 4, 5 şuraya battım. Sık iğne ile sabitleyip 10 zincir. 5, 6, 7, 8, 9, 10. İpimi tığımın üzerine aldım. En sondaki fıstığın tepesine battım. 1, 2. Üçüncüyü bıraktım. Örmeden tığımı tekrar doladım. Buradan en baştaki fıstığın tepesine battım. 1, 2. Bu üç ilmeği birlikte topladım. Yine 10 zincir. Sıranın sonuna kadar geldiğimde en son zincirimi çektim ve şurada başladığım noktaya orta kısma yine batıp sabitleyip burayı bitiriyorum. 1 2 zincir çekip ipimizi keselim. Şimdi ikinci rengime geçeceğim. Burayı iyice sıkıladım. Şimdi bu haldeyiz. Şöyle diğer rengimi alayım hemen. Şu şekilde tekrar aldım motifimi. İpimi kırdığım yerin yanındaki hemen zincirin içinden tığımı geçirip buraya sabitliyorum ipimi.
Bir zincir çektim sabitledikten sonra şöyle netleyelim. Uzatıyorum yine. Bir, iki defa doladım. Aynı altta yaptığım gibi ikisini birlikte çıkardım. Şu iki ilmeği birlikte çıkardım. Tekrar doladım. Şuradaki beyaz ipimi de alayım. Onlar arada kalsın. Şöyle temizlenmiş olsunlar. Bir, iki defa doladım. İkisini bir aldım fıstıklarımın. Kalan iki ilmeği bir aldım. Tığımın üzerine alıyorum. 1, 2 doladım. 2 fıstığı 1, 2 ilmeği bir aldım. 3 oldu. Şöyle sayalım. 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10'uncuyu da yapıyorum yine. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincirimi çektim. Dibine indim. Buraya ipimi sabitledim. Hemen yan tarafa tekrar sık iğne ile geçip 1, 2, 3, 4 ve 5 tane zincirimi çektim. İpimi aldım. Yine aynı şekilde 10 tane iki kez dolayarak fıstık yapacağım. Bunu da iki kere de çıkarıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. Yine 5 zincir ve hemen dibine sabitledim. Yan tarafa sık iğne ile geçtim. 5 zincir. Bu şekilde devam edeceğim.
Bütün boşlukların içine 10'ar tane fıstığımı yapacağım. İkişer dolayarak bütün etrafını bu şekilde dolanıp gelelim. Evet, bu sıranın da sonuna geldim. Şöyle yine en baştaki fıstığımın tepesine sabitledim. İpimi kestim burada. Bu noktada beyaz ipimi alıyorum. Şuradan en sondaki fıstığın tepesine tığımı geçirdim. Sabitleyip 3 zincir çektim. İpi tığımın üzerine alıp şuradaki çiçeğimizin en baştaki fıstığının üzerine, yani şu ipi kırdığımız noktaya, kestiğimiz noktaya batıyorum. 1, 2, 3 defa da çıkardım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Zincirimi çektim. Yine tam orta noktaya battım. Sabitledim. 10 zincirimi yine çektim. İpimi tığın üzerine aldım. Bulunduğum çiçeğin en sonundaki fıstığın tepesine şöyle tığımı geçiriyorum. 1, 2 hamlede bıraktım. Tekrar sardım. Bir sonraki çiçeğin en başındaki fıstığa 1, 2 hamle, üçüncüyü birlikte aldım. Yani şu sırada yaptığımızı yapıyoruz. 10 zincirimi çekiyorum. Yine tam orta kısımdan batıp sık iğne ile sabitliyorum. Tekrar 10 zincir ve sonrasında biraz önceki yaptığım gibi bir sondaki fıstığın tepesine 1, 2 bıraktım. Burada üçüncüyü, bir sonraki çiçeğin ilk fıstığının tepesine 1, 2 yapıp üçünü birlikte topladım. Bu şekilde devam edelim. Evet, bütün etrafını dolaşıp geldim. Şöyle 3 zincir çekerek başlamıştık ya. O 3 zincirin tam tepesine şuraya batıp ilmek kaydırarak sabitliyorum. Hemen yandaki boşluğa geçtim. Bir sık iğne yaptım. Şu şekilde bu sırayı da tamamlamış olduk. Şimdi bir zincir çekip uzatıyorum. Yine fıstığımı yapacağım. 1, 2, 3, 4, 5 tane yapacağım bu sırada. 5 tane fıstık yaptım. 1, 2, 3, 4, 5 zincirimi çektim. Hemen dibine indim. Şu şekilde sık iğne ile yan tarafa geçiyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincirimi çektim. İpimi aldım tığımın üstüne. Yine 5 tane ikişerli sararak fıstığımı yapıyorum. 1, 2, 3, 4 ve 5. Toplayıp sabitledim. 1, 2, 3, 4, 5. Hemen dibine iniyorum. Yan tarafa geçtim. Sık iğnemle 1, 2, 3, 4, 5. Yine aynı işlemi yapacağım. Bütün zincir boşluklarına 5 tane fıstığımı yapacağım. Bu şekilde bütün kenarını dolanalım. Bu şekilde bütün kenarı dolanıp geleceğim hemen. Evet, şu hale geldik. Bu sıranın da sonuna geldim. En son yine şu dibe battıktan sonra yan tarafa geçip başladığım aralığa 5 zincir çekip ilk fıstığın tepesine batarak bitirdim. Burada yine beyazla devam edip zincirimi çekeceğim. 7, 8, 9, 10 tane zinciri çektim. İpimi aldım. Hemen sondaki fıstığın tepesine battım. 1, 2 bıraktım. Tekrar sardım. Bir sonraki yaprağın ilk fıstığının tepesine 1, 2. Üçüncüyü 3 ilmeği birlikte alıyorum. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 zinciri çektim. Tekrar ipimi aldım. Birinciyi bu son fıstığın tepesine batıp 1, 2 hamlede bıraktım. İkinciyi de bir sonraki yaprağın ikincisi. Aradaki sık iğne batışlarımız yok burada.
10 zincir çekip ipi doladım. 1 2 tekrar doladım. 1 2 üçünü birlikte çıkardım. Bu şekilde devam edeceğim. Dolanıp gelelim bir sıra. Evet, sıranın sonuna geldiğimde şöyle bu en başta iki zincir fazla çekerseniz iyi olur arkadaşlar. Ben onu düşünmedim hiç. En son şu birleştirmeyi yaptıktan sonra şöyle ikinci ya da üçüncü zincirden şöyle birleştirip burayı kapatarak bitirelim. Evet, şöyle bir düzeltelim. Hemen ikinci renk ipimi alıyorum. Diğer renge geçeceğim. İplerim birbirine girmiş. Şöyle ipimi kırdığım noktadan sabitleyelim hemen. Bir zincir çekelim ve sıkılayalım. Uzattım, yine aynı şekilde fıstıklarımızı yapıyoruz. 2 topladım. Kalan 2 ilmeği topladım. 1 2 sardım. İkisini bir çıkardım. 2 ilmeği bir çıkardım şeklinde bu sırayı da yapacağız. 5 6 şöyle bir düzeltelim. 7 8. Burada marullasını istemiyorum artık. Onun için şu şekilde bakarak yapmak istiyorum. 8 iyi olacak sanırım. Burada tekrar 1, 2, 3, 4, 5 zincirimi çektim.
Dibine inip sabitledim. Hemen tekrar yan tarafa 1, 2, 3, 4, 5 ve yine aynı işlem. 8 tane iki kere sararak fıstık yapıyorum. 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. 1, 2, 3, 4, 5. Dibine indim. Sabitledim ve yan tarafa geçtim. Bu sırayı da yine bu şekilde tamamlayalım. Sırayı tamamladım ve yine en son 5 zincirimi çekip en baştaki fıstığımın tepesine batarak sabitledim. Şöyle 2 zincir çekiyorum sağlam olması açısından ipimi kestim. Son olarak şöyle arka kısmına ipi geçireceğim. Bu arada bütün arkadaki ipleri bu şekilde yaptım. Şu alt kısımda kalanları direkt kesiyorum. Onlar zaten şuradaki motiflerin içinden yürüdüğü için sıkıntı olmayacaktır. Bunları da dibinden kesebiliriz. İki kere zincir çekip kestiklerimizi bu şekilde bir düzeltelim ve lifimizi tamamlamış olduk. Gördüğünüz gibi gayet zarif, güzel bir model oldu. Renkli de yapılabilir. Böyle her sırası bir renk ya da açıktan koyuya, koyudan açığa olacak şekilde. O şekilde de gayet düzgün olur diye tahmin ediyorum. Güzel olur diye. Arka kısmı da bu şekilde. Çiçek gibi bir model oldu. İnşallah sizler de beğenmişsinizdir. Evet, şöyle kameramı düzeltip geldim. Birazcık daha net görelim bütün haliyle diye. Eğer kanalıma hala abone değilseniz abone olarak bana destek olursanız çok sevinirim. Ayrıca bildirimleri de açarsanız bundan sonraki videolarımdan da haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Elimden geldiğince yeni modellerle sizlerle birlikte olmaya çalışıyorum. Yapacaklara şimdiden kolay gelsin diyorum. Bundan sonraki videolarımda görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.